Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi elimde şık bir bere modeli var. Ben yaparken de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yapımı da oldukça kolay, şık görünen bir bere. Bu şekilde. Bir grup arkadaş istemişti bunu benden Facebook'tan. Ben de çekim yaparak onlara da anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi kolayca örülen muntazam bir bere. Fazla ip de gitmiyor. Ben bereyi bitirdikten sonra bir de boyun atkısı başladım. Şöyle göstermek istiyorum. İkisine toplamda bir yumak gitti, 100 gramlık. Çok az da ikinci yumağa başlayacağım şimdi. Ve bu boyunluğun da videosunu çekip sizlerle paylaşacağım yakında. Bu arada kanalıma bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonra çektiğim her video önce sizler göreceksiniz. Evet, şimdi bu şık bereyi birlikte örelim istedim. Arkadaşlar, berenin yapımında kullanacağım ip buydu. Ben bunu bayağı bir zaman oldu alalı, fakat kalın olduğu için hiçbir şeyde kullanmadım. Rengi ve dokusu o kadar yumuşak, o kadar güzel ki farklı kalın olduğu için ben kullanamadım. Burada bereyi örmek için ikiye böldüm. Çünkü 6 kattı şöyle. Lif ipinin 3 katını düşünün şurada mesela. 3 kat olarak ayırdım. 3 katı da ben 4 numara şişle örmeye başladım. Şöyle tekrar markasını göstermek istiyorum. 100 gram 100 metre. Berenin yapılışında 40 ilmek atarak başladım. 2 şiş bir arada başladım. Altı kasmasın diye. Bu şekilde birini çekerek bereyi örmeye başlıyorum. Tam 40 ilmek başladım. 4 numarada şiş kullanıyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. 4 numara. Bu kısımda ters örgü örerek başa kadar geliyorum ben. Ters örgü örerek başa kadar geldim. 2 ilmek kaldı. Bu ilmeği de bir ilmeği daha ördükten sonra örgümün arka yüzüne geçeceğim. Şöyle çevirerekten son ilmeği örmedim.
Burada bir ilmek bıraktım. Tekrar ben örgümü bu kısımda ilk baştakini örmüyorum ve devamındakini düz olarak örüyorum. Düz olaraktan başa kadar gidip tekrar ters örgü örerekten de bu tarafa tekrar geri geleceğim. Şimdi ben düz örgü örüyorum bu sırada. Şöyle tekrar gidip geri geleceğim. Tekrar dönüş yaptım ve yine orta kısımdayım. Burada gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğim var. Bu baştakini de örüyorum. Ve burada tam 3 diş şöyle ters olarak ördüm. Burada da düz örgü oldu. Şimdi yine ipimi, şişlerimi şöyle çevirerekten bu kısımda ters örgü öreceğim. Yani 3 sıra düz, 3 sıra ters olarak devam edeceğim örgüme. Yine ben bu başta bir ilmek bıraktım. İlmekleri her seferinde bu tarafta bir ilmek bırakarak geri dönüyorum. Şimdi burada da ters örgü öreceğim. Bir sıra daha gidip tekrar döndüğüm zaman sizlere göstereceğim. Ben ara ara kamerayı kapatıyorum ki fazla sürmesin videomuz diye, sıkıcı olmasın diye. Bu şekilde başa kadar ters örgü örüyorum şimdi. Başa kadar örüp geri döneceğim. Arkadaşlar ben yine orta kısma geldim. Ters taraftan ters ördüm. Şimdi düz örerek devam ettim. Yine burada 3 diş kadar olduktan sonra bu örgümüzde tekrar geri dönüp ters örmeye devam edeceğim. Şurada gördüğünüz gibi de her sırada bir ilmek bırakaraktan buradaki dilimi oluşturuyorum. Bu kısmında da şimdi bir tane daha ilmek bıraktım ve örgümü çevirerek arkadan örmeye devam ediyorum. Buradaki kısma bu işlemi yaparaktan tam şurada 16 tane ilmek kalarak bırakacağız ve diğer ikinci dilime geçeceğiz. Şimdi burada ikinci sıramız var. Örmüşüz. Öbüründen 3 diş ördük. Burada da şu anda 2 sıra oldu. Bir sıra daha öreceğim. Gidip gelip tekrar geri göstereceğim sizlere. Evet, yine ortaya geldik. Gördüğünüz gibi her sırada bir ilmek bırakaraktan buradaki yüksekliği oluşturacağım ve dilimi tamamlayacağım. Şimdi şurayı tekrar anlatmak istiyorum. 3 sıra düz ördüm, ters ördüm bu başta. 3 diş, şöyle yakınlaştırarak göstereyim. 3 diş düz ördüm. Tekrar ters örgüye başladım ve ben şimdi bu dilimi şöyle tam burada 16 tane ilmek kalana kadar devam edeceğim. Buradan birer ilmek bıraka bıraka bu dilimi tamamlayacağım.
Gördüğünüz gibi modelimiz bayağı bir belirginleşti. Şöyle göstermek istiyorum. Burada tam bir dilimimiz oluştu. Bu beremiz çarkıfelek gibi yapılan bir bere. Her gitmemde bir ilmek bıraktım, döndüm. Şu şeyi de göstermek istiyorum. Şöyle 3 sıra düz, 3 sıra ters, 3 sıra düz, 3 sıra ters. Tam şurada 16 tane ilmeğim kaldı. Yine ben örerek buraya kadar geliyorum örgümü. Şurayı tekrar göstermek istiyorum. Bakın 3 sıra yine düz örgü ördükten sonra zaten ördükçe kendini belli ediyor. Ne yapacağımız zaten hemen önümüzde belli oluyor. Burayı ters örgü örerek başa kadar geliyorum. Evet, yine ortaya kadar geldim ben. Başa kadar çıktım. Yine bir ilmek bıraktım. Tekrar örgümün arka yüzüne dönerek örmeye devam ediyorum. Yine bunu da öbür tarafta başladığımızda yaptığım gibi her seferinde yine bu baştan bir ilmek bırakarak buradaki dilimi, şuradaki 6 tane yapacağız. Yine burada bir ilmek bıraktım gördüğünüz gibi. Ve her gidiş gelmemde yine burada bir ilmek bırakarak ta ki 16 tane ilmek kalana kadar burayı öreceğim. Ve ikinci kısım yapılacak. İkinci dilimimiz. Biraz önce dediğim gibi tam bundan 6 tane dilim yapacağız. Şöyle göstermek istiyorum. Örülüşü de gayet kolay bir model. Ben şimdi burayı 6 tane dilim yaparak sizlere tekrar geri döneceğim. Şöyle göstermek istiyorum. Tam 6 tane dilim yaparak dediğim gibi çarkıfelek modeli bu model. Onu da ben koydum adını. Bu modeli Face'ten birkaç grup arkadaşlardan rica edenler oldu. Ben onlar için çekiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Şurada 16 tane ilmeğe bırakarak tekrar aynı işlemi yaparak dilimleri oluşturdum. Şöyle göstereyim. Burası düz yüzü. Diğer tarafı da ters yüzü. Şöyle. Tam 40 ilmekten oluştu. Şimdi burada kesim işlemini yapacağım. Sonra dikeceğiz. Şu şekilde keserken de karşıya tutturduğumuz zaman düzgün olması için burayı güzelce ayarlayın. Ona göre yapın. Çünkü diktiğimiz zaman karşılıklı geldiği zaman burada bir dikiş olduğu belli olmasın diye. Şimdi burada kesim işlemi yapıyorum. Yine 40 ilmeğim var elimde. Şöyle 6 tane dilim yaptım. Eğer küçük bir çocuğa yaparsanız bunu buradaki sayıyı 40 değil de daha aza düşürebilirsiniz. İpliğinizin kalınlığına göre şişinizi.
Şişinizi de ayarladıktan sonra örgünüze bu şekilde devam edebilirsiniz. Evet, ben burada bitirdim. Şimdi kesme işlemini yapacağım bu kısımda. Her zamanki yaptığımız gibi örgümüzü ikişer ikişer örerek buradaki ilmekleri kapatacağım. Kapattıktan sonra da şu kısmını şununla birlikte dikiş işlemini yapacağım. Normalde örgü ördüğümüz zaman diktiğimiz gibi. Ayrıyeten ben bu kısımda bir işlem daha yaptım. Onu da size anlatmak istiyorum. Kenar kısmına haroşa yapacağım. Hatta ben yaptım ön hazırlık olarak. 10 ilmek başladım. Şöyle 10 ilmeği bu şekilde ördüm. Öreceğim kişinin başının etrafının 52 santim olduğundan dolayı ben şöyle esnettiğim zaman tam 52 santim oldu. Ve şimdi bunu da tam bu kısma toplayarak şurasını şöyle bombeleyerekten bu kısmını dikeceğim. Dikerken de sizlere tekrar döneceğim. Önce şuradaki kesim işlemini de sizlere tekrar göstermek istiyorum. Şöyle ikisini bir, ikisini bir örerek kesim işlemini yapıyorum. Evet, kesimini de yaptık bu arada. Böyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şimdi bunun orta kısmını şöyle iğneleyerek buluyorum. Tam orta kısmını. Eğer isterseniz bu kısımdan ilmek dizerek de kenarının bantını yapabilirsiniz. Bu bereyi çocuk kullanacağı için daha rahat olsun diye ben haroşa çalıştım. Haroşayı da enine çalıştım. Bu şekilde bunun da ortasını bulduktan sonra şöyle iğneliyorum. Ortayı ortaya çakıştırarak dikiş işlemine başlıyorum. Bu şekilde. Bu kısmını esneteceğim. Diğer kısmını esnetmeden bunu buraya dikeceğim. Dikiş işlemini de size göstermek istiyorum bu arada. Bu şekilde iğneliyorum. Alt tarafını oldukça bol vererek elimdeki bant olan haroşayı da biraz çektirerek buradaki kısma iğneliyorum.
Gördüğünüz gibi güzelce iğneledim. Şimdi burada dikiş yapacağım. Bu kısım alında rahatsızlık vermesin diye böyle elimde sardırarak dikeceğim. Bir arkadan bir önden alarak şöyle sürfile yapar gibi dikişini tamamlayacağım ben. Bu kısımda bir sertlik olmasın diye bu şekilde dikiyorum. Burayı diktikten sonra da şu kısmını dikeceğim. Bununla birlikte yine aynı şekilde böyle sarma işlemi yaparak. Ondan sonra sizlere geri döneceğim. Gördüğünüz gibi beremizin dikim işlemi bitti. Şöyle göstermek istiyorum. Bu kısmını diktikten sonra da şuradaki yan kısmını diktim ve gördüğünüz gibi çok işte belli olmuyor. Burada bir dikiş oldu. Şöyle göstermek istiyorum. Çok da şık oldu. Çok da güzel oldu. Burada bir pompon kullanmak istiyorum ben. Bu pomponun da yapımını daha önceki videolarımda paylaşmıştım zaten. Eğer takip ederseniz geçmişteki videolarımı görürsünüz. Bunu da bu kısmına tutturuyorum şimdi. Alt taraftan da güzelce sıkıştırdıktan sonra evet, beremiz tamamlandı. Bu ipini sonra keseceğim zaten. Şöyle göstermek istiyorum. Oldukça güzel ve şık oldu. Evet arkadaşlar, bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız bundan sonra çektiğim her video önce sizlere gelecektir. Başka tariflerde, başka modellerde sizlerle buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.